Tam da didişecek yeri buldunuz yani. Neredeyse içeri atacaklardı bizi.
Önce o başlattı.
Ben mi başlattım? Mahkeme salonunda öyle şey gibi nara atan babamdı çünkü değil mi benim?
Tamam tamam eve geldik şimdi keselim. Dikkat et.
Bebelere bak la. Anında sökmüşler süsleri müsleri ha. İyi olmuş gerçi. Zaten kepazelik.
Ah geldiler. Bahar. Ah kuzum.
Çok korktum, iyi misin?
İyi ya, bitti gitti işte.
Ay canım oğlum benim. Ay kınalı kuzum. Şükür kavuşturana.
Ne oldu anlatsanıza.
Sabaha kadar dua ettim yavrum.
Bak ben de uyuduğunuz sanmıştım gözleriniz öyle kapalı görünce.
İlle göstere göstere mi dua etmek lazım? Ben böyle gözlerimi kapatıp içimden dualar ettim.
Neyse ya, ne oldu bir anlatsanıza.
Anlatacak bir şey yok ya. Geceyi nezarette geçirdik. Sonra da tutuksuz yargılanmamıza karar verdiler.
Yani gene mahkemeye çıkacağız ama. Uğursuzluk devam ediyor yani.
Anam niye öyle gözünüzü belerte belerte bana bakarak öyle dediniz ki?
Ay, yalan mı? Biliyor musunuz ne olmuş? Gülperi Hanım Bozkır Bey'le boşanmaya karar vermiş. Evi terk etmiş kadın o kadara kadar yani.
Yok artık.
Ya öyle olmuş gerçekten. Bozkır abi geldi dün akşam. Gülperi ablayı evi terk etmiş bayağı.
Acaba kimin yüzünden?
Ben biliyorum ama söylemeyeceğim. O kendini çok iyi bilir. Neyse canım, hadi durmayalım ayakta, oturalım. Hadi oğlum, hadi. Hadi kuzum, hadi oturalım.
Gel, gel otur hadi gel.
Ay!
Allah Allah kadın gidiyor ya.
İyi misin?
Nefesim tıkandı. Şevkat Bey hastaneye yetiştir.
Tamam tamam hemen hemen hemen. Tamam dur sakin ol.
Yavaş, dikkat edin.
Dur. Şey yapın da. Ha.
Ne yapalım?
Ah, ay mideme vurdu. Ay dilim damağıma yapıştı.
Tamam tamam anam tamam dur. Az kaldı hastaneye sabret dur.
Nefesim tıkanıyor Şevkat. İlacım var benim. Ay, ay kriz ilacım var benim.
Ha neymiş adı neymiş adı neymiş? Ver de alayım eczaneden ver.
Dur şurada yazılı olması lazım. Ay. Ay.
Ne yok bu mu?
Şundan al.
Tamam hemen şurada eczaneden ben alayım bunu.
Ay. Ay.
Kardeş şu ilacı verir misin? Acil arabada hasta vardı.
Sıranı beklesene kardeşim. Burada herkesin hastası var bak. Senin gibiler trafikte de böylesiniz, kuyrukta da böylesiniz. Ya bir asansör bile beklemezsiniz. Koşarak gidersiniz merdivenlere. Anladın mı beni? Anlamadın tabii ki.
Kardeş tamam kusura bakma haklısın ama arabada hasta var diyorum. Çok kötü durumda. Lütfen rica ediyorum hadi bir dur ya.
Yuh artık ya. Eliyle tacizde bulunuyor bir de şuraya bak. Saygısızlık etmezmiş gibi fiziki tacize devam yani.
La kardeş sen laftan anlamıyor musun? Kadın arabada son nefesini veriyor diyorum. La niye laftan anlamıyorsun sen? Kaç para kardeş?
17 lira. Oho biz bu zamana kadar çok gördük bu mazeretleri. Maksadın başkasının önüne geçmek, üstünlük sağlamak. Ben varım, sen yoksun mesela.
Kes lan, benim süt annem ölmüş. Seni mi dinleyeceğim lan?
Ay, vay.
Dur, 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 dur.
Yetiştir.
Dur. Al şurada su var.
Ah gitti.
Hemen yetiştirelim seni hastaneye.
Kardeşim bu ne hızı ya? Ehliyet ruhsat alalım lütfen.
Acil hastam var da onu yetiştirmem gerekiyor.
Hastan varsa ambulans çağır.
Anam, anam.
Tamam, tamam.
Ay.
Şöyle
Eyvallah. Ya işte bir anda nefesi kesildi. Böyle kesik kesik nefes almaya başladı falan. Böyle kriz anında aldığı bir ilaç varmış. Ben hemen eczaneden onu aldım. Ya anca öyle yetiştirdim buraya.
Görebilir miyim ilacı? E bu yanlış ilaç.
Nasıl yanlış ilaç?
Hem de yeşil reçeteli. Siz nasıl aldınız bunu eczaneden?
Ne bileyim ben kağıdı verdim adama, verdi işte bu.
Hemen midesinin yıkanması gerekiyor. Siz gidin doğru ilacı alın gelin ama acele edin.
Tamam.
Evet, hastanın hemen midesi yıkanacak çabuk.
Ya kusura bakma, hastanede kadın ilaç bekliyor. Çok kötü durumda. Bir ona ilaç almam gerekiyor da.
Aşırı hızdan ceza yazmak zorundayım.
Ya tamam yaz. Al yaz, ben sana yazma demiyorum. Yaz da ben makbuzu dönüşte alayım, olur mu?
Tamam bekle.
Ya bari plakaya yaz arkadan, olmuyor mu öyle?
Olmuyor öyle maalesef.
Hadi hadi gözünü seveyim, hadi gözünü seveyim. Eyvallah.
Devam edebilirsin.
Bunlar böyle. Her yerden doldu bunlar. Adım atsam bunlardan geçilmez. Al işte.
Kardeş yanlış ilaç vermişsin la. Bu deli ilacıymış ya. Herhalde şu vatandaşa ait. Karıştırmışsın.
Çok özür dilerim, yanlışlık olmuş.
Ya asıl deli sensin be. Ben psikiyatrım. Senin acil tedaviye ihtiyacın var. Ne özür diliyorsun? Haklısın sen de. Senin kafanı karıştırdı bu adam bir kere. Görmüyor musun burada?
Kardeş senin de biberon var. Eyvallah.
Gördünüz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Bir de özür diliyorsun. Gördün.
Gene mi sen be? Amma akıllanmaz adamsın.
Vallahi hayat gailesinden aşırı hıza maruz kalıyorum. Yani yoksa ceza müptelası değilim, yanlış anlama. Bak ilacı yanlış almışsın da onu değiştirdim. Acil onu yetiştirmem gerekiyor. Ne yapacaksın yani, bizim işte böyle ecele kadar koştur koştur.
Ehliyetini ver çabuk.
Baka baka ezberlemiş olman lazım ama. Hadi hızlıca yaz da cezamı gideyim, gözünü seveyim hadi.
Bu sefer ceza yazmayacağım sana.
Niye? İki cezaya üçüncüsü kampanyalı mı?
Ceza yok artık. Ehliyetine el koyuyorum. Çabuk al kenara arabayı.
Ya ne yapıyorsun? Ben sana acelem var diyorum, sen ehliyetine el koyacağım diyorsun. Etme gözünü seveyim devre.
Şuraya çek arabanı.
Ya peki o zaman ilacı bırakıp geleyim ondan sonra çekeyim. Söz bak.
Kardeşim son kez söylüyorum. Çek arabanı şuraya.
Çekiver o zaman sen de bir zahmet.
Hop! Kardeşim nereye ya?
Bir şey var mı?
Of. Yok, yok, yok. Sadece gözüm karardı biraz da.
Ha, yok ben süt annemi sorduydum da kusura bakmayın ya, benim kapılarla biraz problem var da.
Süt anneniz şu anda kontrol altında. Nefes darlığı yaşamış. Zaten kronik astımı da var. Yani çok bir sıkıntı yok. Ama zaman zaman böyle tehlikeler yaşayabilir. İlaçlarını düzenli kullansın.
Tamam. Ha ben bu arada şunu vereyim size, ilacını aldım.
Yalnız bir de şu yuttuğu yanlış ilaç. Nörolojik etkisi çok güçlüdür. Siz gözlem altında tutun. Davranışlarında bir tuhaflık varsa, belirgin bir fark varsa psikiyatriye götürün. Tamam mı? Yani ne olur ne olmaz.
Tamam sağ olun.
Hadi, hadi geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Anam, süt anam nasıl oldun?
Şevkat.
Yavrum.
Heh.
Ölürsem gözüm açık gitsin istemem.
O nasıl laf öyle ya? Yok, hayır hiçbir şeyin yok. Bak doktor ne dedi? İyi olacağım. Merak etme. Lütfen öyle şeyler söyleme.
Şevkat, pirupak olmadan, beraat etmeden evlenme sakın oğlum. Bak o kızın da hayatını yakma.
Ya oho, anam ölmeden bir beşik kertmesi kalktırdı. Sen şimdi hasta yatağında evlenme diyorsun. Ya etme gözünü seveyim deme öyle. Başka bir şey söyle hadi. Tamam. Tamam anam yorma kendini. Tamam nasıl istiyorsan öyle olsun. Sen sağ salim bir iyileş de hayırlısıyla bakarız tamam. Tamam.
Ya yeter ya, yeter be. Defol git lan evden.
Ne?
Ya kapat lan şu süpürgeyi. Parkeler eskidi lan, parkeler eskidi be.
Kusura bakmayın Bozkır Bey, ben bundan sonra elektrik işine çok bulaşamayacağım. Geçici süre olarak siz çeker misiniz fişi acaba? Çekene kadar da şurayı bir alayım vereyim. Alayım vereyim, alayım, alayım. Aynen.
Bak Cuma, zaten dertliyim. İçim bir tuhaf. Ya işine gücüne git Allah aşkına ya. Beni biraz rahat bırak.
Benim işim gücüm bu bundan sonra be ya. Mahallenin mutluluğu için çalışıyorum ben. Vallahi seni mutlu ettikten sonra gideceğim İsmail'in böyle kaşlarını alacağım misineyle böyle bıyık bıyık. Seni de alayım mı, ortaları lazım sana da.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Tövbe estağfurullah tövbe ya. Sen de mi böyle süt dökmüş kedi gibisin? Yok yok. Eşi ölmüş kumru gibisin böyle. Sen şey yapma be ya. Şu evlilik meselesini düşün benim dediğim gibi. Vallahi sana çok güzel bir manita yapacağım. Vallahi böyle süslü püslü, alımlı çalımlı, türkü sever falan. Ha türkü sever. Şey hatırladın mı sen? Karaman Ülya vardı. Hani Sezar türkü evinde. Çok güzel kısmını yapayım sana bakalım.
Allah'ım ya. Kim lan o?
Hatırlamıyor musun? O kız olmaz ama. O kız sesi güzel ama fakirdi. Ben sana daha zengin birini bulacağım. Vallahi bol paralı. Elinde para görür. Bundan sonra rahat edersin ömrü billah hayatında veya. Ha? Ne dersin?
İstemez Cuma, istemez. Beni yalnız bırak yeter ya, yeter.
Ya ben sana iyilik yapıyorum. Sen iyilikten de anlamıyorsun be ya. Ha? Şişt, hop, ey. Ay, yemin ederim gözlerim yaşardı. Ben de iyi bir insan olabilecekmişim demek ki ne? Ay iyi insan, nasıl iyi insanım ben, nasıl iyi bir insan oldum böyle acaba? Acaba bunun deterjanı mı benim gözümü sulandırdı, ben böyle duygusal bir adam değildim ben.
Ne oldu Şevkat?
Hoş geldin sevgilim. Nasıl? İyi mi?
İyi çok şükür. Bu gece hastanede kalacak. Ah bu da yetmezmiş gibi bir de bin tane şey geldi başıma. Polis çevirdi, ehliyeti kaptırdım. Mecbur çektik arabayı kenara.
Ben dedim size. Var bu kadında bir uğursuzluk.
Babacığım lütfen.
Var var.
Ya baba, ayıp oluyor ama bak kadın hastanede ölümden döndü ya. Ha bir de süt annem yani sonuçta. Lütfen böyle konuşmak yakışıyor mu sana? Aşk olsun.
Evet lütfen kapatalım bu konuyu. Yani kanaatleri bir tarafa bırakalım. Kadının sağlığıyla ilgilenelim şu anda.
Ya ben de bari aşağı inip bir üstümü değiştireyim de sonra şu Niko'yu alıp gideyim arabayı alayım oradan. Bir de boşu boşuna otopark parası ödemeyin şimdi. Hadi görüşürüz.
Haber ver bana.
Tamam tamam.
Var var, bunda bir uğursuzluk var.
İyi günler memur bey.
İyi günler.
Kolay gelsin devre. Lan ağlama abi şey yapıyorsun zaten stresliyim ya.
Tamam, sakin ol, tamam. Efendim, biz arabayı almaya geldik. Bu arkadaşın ehliyetini almışsınız.
Çekici gelir şimdi. Otoparktan teslim alırsınız arabanızı.
Ya kardeş etme gözünü seveyim. Bak ben zaten bin bir tane dertle uğraşıyorum ya. Cezanı kestin tamam bırak arabamızı alak gidelim haydi.
Alamazsın kardeşim. Sen önce bir doktora gözükmen lazım. Zaten normal değilsin.
Tamam, orası muhakkak. Yalnız bakın bir yanlış anlaşılma olmasın. Arabayı ben kullanacağım. Rica ediyorum. Bu seferlik affedin, böyle olsun. Hadi.
Yok kardeşim, araba yok. Gidin arabanızı otoparktan alın.
Gel kardeşim gel. Bak canım kardeşim. Benim bu arkadaşım bugün çok kötü bir şey yaşadı. Bugün düğünü vardı ve 5 yıllık nişanlısı onu terk etti. Ve ben onun dostu olarak sabahtan beri onun moralini yüksek tutmaya çalışıyorum. Çünkü iki gözü iki çeşme ağlıyor.
<clears throat> Niko tamam çok şey yap.
Bak rica ediyorum senden. Güzel enerjinle yap bir iyiliği iki şişenin içine koy ve at. Emin ol biri bilecektir. Heh, gün sonunda da harika şeyler yaşarsın. Ben bu sakalı boşuna beyazlatmadım.
İyi tamam hadi. Alın arabanızı gidin.
Eyvallah memur bey. Tamam Şevkat, hadi.
He.
Sen de en kısa zamanda akıl hastanesine git. Ehliyetini geri alabilmen için akıllı raporu alman gerek.
Ha akıl hastanesi. İyi problem değil ben zaten akıl hastanesine aşinayım. Ayağım alışık. Oradakileri de tanır beni zaten. Akıllı raporu alırım. Akıllı raporu alayım doğru diyor ama lazım olur abi.
Uzatma Şevkat.
Oğlum ruhsatı getir oradan.
Ne anlattın lan adama?
Secret mi 40 girdim işte.
Doğru söyle bak beni kötülemedin değil mi? Deli meli falan da psikopat falan demedin değil mi?
Saçmaladın Şevkat. Yüzüme bak. Hadi. <laughs> Tamamdır. Heh.
Oğlum o değil de o nasıl bir düğündü la? Yemin ediyorum var ya, ömrü hayatımda böyle bir düğün görmedim ben. Şevo bana bak, sana bir de biz sünnet düğünü organizasyon edelim baba.
Ya.
Fena makar olur bak.
Aynen aynen hacı. Şu ecişli bücüşlü düğünün adı neydi o şeyin aynen <laughs> bayramın? Halloween, Halloween. Halloween gibi yapalım böyle cadı bayramı. <laughs>
Halloween olmaz. Ben diyorum ki hayvanat bahçesinde bir kır düğünü şekli yapalım. Ayılar gelir böyle çıkkıdı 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 ayılar da oynar. Bu da attan gelir. Yakışır benim at ağzıma.
Ay! Oğlum bak şu çay kaşığıyla var ya dördünüzü birden şuraya gömerim. 35 saniye içinde dünyanın en seri katili olurum. Benim asabımı bozmayın lan. Ta düğün faciasını unutmadım. Hele şu 46 raporunu bir alayım. Ondan sonra hepinize tek tek bunun hesabını soracağım.
Oho. Ne yaptı? Ne yapmış? Ne yaptı? Kırdı. Beyler, vaziyet çok fena, bence üstüne git.
Ya Şevkat bizim kaderimiz neden böyle?
Kader diyemezsin. Sen kendin ettin Esin. Ben sana o kadar dedim. Kendi aramızda kimseye söylemeden bir nikah kıyak diye. Sen tutturdun yok. Düğün, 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 az sana düğün.
Ya Şevkat düğünü babam istedi biliyorsun. Adamın bir tanecik kızı var. Mürüvvetini görmek istiyor yani haksız mı?
Ya pardon da mürüvvet düğünle mi oluyor? Ya evlenmemiz mürüvvet olmuyor mu? Toruna torbaya karışması mürüvvet olmuyor mu ya?
Şevkat.
Ne var ya?
Ya sanki her şeyi önceden biliyormuşuz da bile bile yine de düğün yapmışız gibi konuşma.
Vallahi açıkçası benim adıma bile bile lades. Çünkü ben ömrü hayatımda şu mahallede bir tane düğünün de karakolda bitmediğini görmedim. Hah bizimki de zirve oldu işte.
Ya tamam olan oldu artık bir şey geriye alamayız, bir şey yapamayız değil mi?
Şöyle yapak, biz bu olaylardan hiçbir ders çıkartmayak. Yeniden bir düğün organize edek ama bu sefer düğüne çağıracaklarımıza mülakat uygulayak. Yani kafadan kontak olanları düğüne çağırmayak mesela. Nasıl fikir?
Şevkat onlar senin insanların, senin arkadaşların. Ya beni iki günde delirttiler, tımarhanelik ettiler. Ben iyileştim, kendime geldim, onların hepsini affettim. Ya bir kere bile başına kalkmadım değil mi?
Ya.
Ya nikah memuru karnı burnunda hamileymiş. Nikah kıyamadan kadın doğurdu. Mahkumlar tünel kazdı, düğün salonunun ortasından çıktı. Bunlar bizim elimizde değil ki ne yapalım? Yapılacak bir şey yok. Kimin suçu var?
Ha doğru söylüyorsun. Tabii de yani işte hepsi birden aynı anda üst üste gelince de biraz ağır geliyor Esin.
Bak Şevkat, bu düğünü ben değil, babam istedi diye yaptık. Ayrıca cezaevinin yanındaki düğün salonunu bulan da sensin yani kimse sana bir şey söylemiyor. Babam hiçbir şeye karışmadı. Sadece süt annene itiraz etti, onu da zaten kale almadı. Zorla nikah şahidimiz oldu. Üstüne üstlük bir de nikah masasında babama vurdu. Yani ortada bir rezalet varsa o da bu. Düğün konusunda artık benim üstüme gelme.
Doğru söylüyorsun. Eyvallah. Ne yapayım ya şimdi bu düğün rezaleti, üstüne süt annemi hastaneye kaldırmamız. Bir de işte bu en son ehliyeti kaptırınca benim de devreler yandı artık. Ne yapayım? Kaldıramıyorum yani bu kadar şeyi. Yoruldum ya. Esin anlatabiliyor muyum? Ben doydum ya. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ben biraz aşağı gideyim de dinleneyim ya da uyuyayım yani çünkü gerçekten çok yoruldum. Yarın görüşürüz.
İyi geceler.
Hadi.
Ne oldu? Kırdığın kalbimi bu çiçeklerle mi tamir edeceksin?
Ha yok. Bunlarla süt annemin midesini tamir edeceğim. Midesini bozmuş da hastanede, üzerine afiyet. Altın otu bu, iyi geliyormuş mideye. Yoksa sen çiçeklerin en güzeline layıksın yavrum. Ve maalesef bu mahallede de öyle bir çiçekçi yok yani.
Ya Şevkat biz artık bitirelim mi şu düğün kavgasını bir an önce?
Aynen öyle ya. Yeter artık, önümüzdeki maçlara bakalım ya.
Ya da şey mi yapsak ya biz gizlice mi evlensek?
Harika fikir ya bu. Gerçekten mükemmel bir fikir ya. Ha şöyle yapak. Ben sana bunu daha önce 40 defa söylememişim gibi davranak. Sen şimdi hani mesela şu anda aklına gelmiş gibi yapak bunu ve aynen öyle yapak. Hiç problem değil benim için. Aynen öyle yapalım. Evet, gizlice evlenek. De Süt annem diyor ki, yani daha doğrusu ben diyorum ki yani bence düğündeki hadiseler hani bir hukuksal olarak çözüme kavuşsa, bütün her şeye bir son bulsa, hani temiz bir sayfa açsak da acaba ondan sonra mı girişsek böyle bir şey? Yani bu benim kişisel görüşüm ya.
Anladım senin kişisel fikrin olduğunu. Haklısın. Yani babamın da içi hiç rahat değil. O yüzden bütün bu olaylar bir çözülsün, bir rahata erelim. Biz ondan sonra tekrar düşünelim bu nikah işini.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Sen hiç kafanı takma. Hepsini çözeceğiz biz.
İnşallah.
Ben bir kapıya bakayım. Ya geldik, geldik ya. He?
Şevkat Yerimdar.
Evet.
İyi günler.
İyi günler.
Şevkat Bey, hakkınızda açılmış soruşturmayla ilgili bu evrakları teslim almanız gerek.
Ne soruşturması? Hayır yani bu ara beni soruşturan soruşturana da.
Bu evraklarla Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gidip psikoterapiye giriyorsunuz. Daha sonra akıl sağlığı raporunu alıp yeniden ehliyet almak için başvuru yapabiliyorsunuz.
Ha. Hadi inşallah, inşallah. Bakalım. Nereye?
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi günler, sağ olun.
Ya şu düğündeki firar olayı yüzünden geldiler sandım.
Vallahi ben de ondan sandım da Allah'tan değilmiş ha.
Tamam Şevkat sen haklısın. Biz bir bekleyelim yani şu olaylar bir çözülsün. Her şey bir açıklığa kavuşsun. Süt annen hastaneden çıksın. Ondan sonra tekrar konuşalım evlilik işini.
Seni seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de seni seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.